Çevir. Boşluk. Anahtar boşluğuna bak, bir çevir, boşluk var mı yok mu? Anahtar çıkar.
Evet, projede yer aldım. Çok keyifli bir çalışma oldu. 1,5 yılda süren bir çalışma. 10. sınıfta başladım ben. Şu anda 11. sınıfta bitirdik. Çok güzel, keyifli oldu. Hem günümüz teknolojisi elektrikli araçlar. Ona uygun bir elektrikli bir araç hazırladık. Aracımızı daha ilerleyen süreçte yeni öğrencilerimizle geliştirmek ve çoğaltmak istiyoruz. Geleceğin teknolojisi elektrikli araçlar. Sayılar da çoğalmakta. Okulda da hem elektrikli araçlar üzerine hem de dizel araçlar üzerine eğitim görsek de elektrikli araçlar artık sayısı daha da çok çoğalmakta. Yani yenilik açısından daha bakış açımız değişiyor. Yenilik olarak yenilik. Çünkü sanayide çok yani dizel araç üzerine ama bu okulda yenilik, gelecek üstüne çalışmalar görüyoruz.